Popüler bilimin biraz da internet sayesinde son birkaç yılda en çok sorduğu soruların başında beynimizin %100'ünü kullanırsak ne olur sorusu bulunmakta. Bu sorunun kaynağında neredeyse her yerde sıkça karşımıza çıkan beynimizin %10'unu kullandığımıza dair düşünce yatmaktadır. Bu düşüncenin dünyada ve ülkemizde hızla yayılmasındaki bir diğer nedeni ise 2014 yılında gösterime giren ve başrolünde Scarlett Johansson'un oynadığı Lucy adlı filmdir. Filmin izlenilmesinin ardından konu birçok insanın merakını artırmış ve gerçekten beynimizin %10'unu mu kullanıyoruz veya peki beynimizin %100'ünü kullansaydık ne olurdu gibi soruların sorulmasına yol açmıştır. Ben de bu videoda sizlere bu konudan söz edeceğim ve aynı soruyu soracağım. Beynimizin %100'ünü kullanırsak ne olur? Öncelikle aktarmak gerekir ki bu soru esasen bir popüler bilim mitidir. Yani aslında yanlış olan sorunun kendisidir. Çünkü her birimiz aslında beynimizin tamamına yakınını kullanırız. Bununla ilgili olarak yapılan birçok fMRI ve PET taramasında da en basit işlerde bile beynimizin çok büyük bir kısmının aktif olduğu doğrulanmıştır. Peki öyleyse bu sorunun kaynağı nedir? Beynimizin %10'unu kullandığımız düşüncesinin ortaya çıkmasıyla ilgili olarak birden fazla varsayım bulunmaktadır. Bu varsayımlardan ilki Amerikalı psikolog ve filozof William James'in 1908 yılında kaleme aldığı The Energies of Man adlı makaledir. Ancak bu makalede yazar beynimizin sadece küçük bir kısmını kullandığımızı ima ederken beynimizin hacmi ya da hücre miktarına herhangi bir atıfta bulunmamıştır. Dolayısıyla William James'in bu iddiası sadece bir varsayım üzerine kuruludur. Bir diğer kaynak ise 1936 yılında How to Win Friends and Influence People kitabının yazarı olan Amerikalı kişisel gelişimci ve iletişim uzmanı Dale Carnegie'dir. Döneminde 30 milyondan fazla satılmış olan bu kitabın ön sözünde yazar bu %10 rakamından söz etmektedir. Beynimizin %10'unu kullandığımız düşüncesinin bir diğer kaynağı ise ünlü fizikçi Albert Einstein'ın bu konuda yazılarının bulunduğu iddiasıdır. Ancak arşivlerde Einstein'ın bu konuda yazdığı herhangi bir kitap veya makalesi bugüne kadar bulunamamıştır. Bu konunun herhangi bir bilimsel veriden yola çıkılmadan ortaya atıldığı oldukça açıkken ABD'de 2013 yılında yapılmış bir ankete göre Amerikalıların %95'i beynimizin %10'unun kullanıldığına inanmaktadırlar. Peki modern bilim bu konuda ne diyor? Bu konuda yapılmış olan son çalışmalardan birinde bu konuya değinilmiş ve manyetik rezonans görüntüleme yani fMRI sayesinde bir kişi herhangi bir aktiviteyle uğraşırken bu kişinin beynindeki aktivitenin ölçülebileceği söylenmiştir. Araştırmacılar bu ve benzeri yöntemler kullanılarak en basit eylemde dahi beynimizin çok büyük bir kısmının aktif olduğunu ifade etmekteler. Hatta bir insan dinlenirken ve uyurken bile beyninin çoğu kısmı aktif kalmaya devam eder. Hatta aldığımız her nefesin %75'i vücudumuza dağılırken kalan %25'i sadece beynimizi hayatta tutmak için kullanılır. Bu bile beynimizde her saniye gerçekleşen devasa aktivitenin bir göstergesidir.
20. yüzyılın başlarında nörologlar beynimizi incelediklerinde nöronlardan çok daha fazla olan ve glial hücreler denen destek hücrelerine anlam verememişlerdir. Beynin sadece %10'unu kullanıldığı efsanesinin bir diğer kaynağı kimi bilim insanlarına göre bu da olabilir. Ancak günümüzde bizler beynin bir bütün olarak değil de alt birimlerinin de, yani bölgesel olarak da çalışabilen özelleşmiş bir organ olduğunu bilmekteyiz. Bu durum beynimizin tam kapasite çalıştığının da bir göstergesidir. Ayrıca günümüzde Single Unit Recording, yani tek birim kaydı adlı bir teknoloji sayesinde beynimizdeki her bir hücrenin anlık etkinliği izlenebilmektedir. Bu teknolojiyle beyin analiz edildiğinde de en basit işin dahi yapıldığı sırada beyindeki hücrelerin hepsi aktif hale gelmekte ve çalışmayan tek bir hücre bile kalmamaktadır. Son olarak videoyu bitirmeden önce şunu da eklemek gerekir. Beynimizin %10'u dediğimizde bu fiziksel bir büyüklüğü kastetmiyorsa şayet doğal olarak beyin kullanım kapasitemizi kastediyordur. O zaman temel alınan bu yüz ne baz alınarak belirlendi? Yani şu an beynimizin %10'luk seviyesindeysek şayet temel alınan o %100'lük bölüm neyle kıyaslanarak tespit edildi? Çünkü bilindiği gibi insan dünyadaki en zeki yaşam formudur ve şu an için insanlığın karşısına daha zeki bir yaşam formu da çıkmamıştır. Dolayısıyla beynimizin %10'unu kullandığımız iddiası tamamen mantıksızdır. Videomu burada sonlandırırken videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve destek olmak için abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşene kadar hoşça kalın.